Esra Erol kimdir? Esra Erol, on iki Mayıs bin dokuz yüz seksen iki tarihinde İstanbul Eyüp'te doğdu, beş kız çocuğun ortancasıdır. Aslen Sinop Ayancıklı bir ailenin çocuğudur. Adı Seyfi ve polis olan babasının tayin olduğu Kütahya'da ilk, orta ve lise öğrenimini tamamladı. Kız Lisesi Çini Seramik mezunudur. Açık Öğretim Fakültesinden mezun oldu. Maltepe Üniversitesi'nin diksiyon spikerlik kurslarına katıldı. Sonra Marmara Üniversitesi Radyo Televizyon bölümünde eğitim aldı, Kanal D'de, Turkuaz adlı bir program sundu. Ardından Technology Channel'da Siemens Mobile kuşak sunuculuğu yaptı. Esra Erol, evlilik programı sunmaya Flash T V'de, Desti İzdivaç adlı programla başladı. Oradan Star T V'ye geçip, Esra Erol'la İzdivaç adlı programı ile bir ekran yıldızı haline geldi. Sonra kanalla yollarını ayırıp A T V'ye transfer oldu. Esra Erol'la Evlen Benimle programı sunmaktadır. iki Temmuz iki bin on tarihinde Kürt İdris lakaplı mafya babasının oğlu Ali Özbir ile sunucusu olduğu programında, canlı yayında evlendi. yirmi üç Temmuz iki bin on bir tarihinde İdris Ali Özbir adında erkek çocuğu oldu. yirmi bir Kasım iki bin on beş tarihinde Ömer adında bir oğlu daha oldu. Esra Erol, iki bin dört yılında Kanal yedide yayınlanan Kalp Gözü adlı dizide, Cennet Mahallesi adlı T V dizisinde, iki bin beşte Başkan adlı T V filminde, aynı yıl Tuzak adlı T V dizisinde, iki bin dokuz yılında Kanalizasyon adlı sinema filminde konuk oyuncu ve iki bin on yılında da Kamerayla İzdivaç adlı filmde roller üstlendi. Esra Erol, uzun süreden beri A T V'de yayınlanmakta olan, Esra Erol'la Evlen Benimle adlı evlilik programıyla birçok kişinin mutluluğuna aracılık etmektedir. Son dönemde, popülaritesinin artması nedeniyle de sosyal sorumluluk projelerinde de yer alan Esra Erol, kadınlara şiddete karşı kaleme aldığı kitabıyla da, şiddete uğrayan kadınların sesi olmaya, onlara destek vermeye çalışmaktadır.